Hedefimiz savunma sanayinin her alanında geriden gelen değil, önde giden bir Türkiye. Arkadaşlar selamun aleyküm. Türkiye, Rusya-Ukrayna savaşından çok şey öğrendi. Çünkü Rus askerlerinin dronlar ile çaresizce köşe kapmaca oynaması dünya savaş literatürünü değiştirdi. Artık uzun süren savaşların ekonomik açıdan sürdürülebilir olması için yüksek bütçeli silah ve mühimmatların dışında daha düşük bütçeli dronların kullanıldığı bir dönemdeyiz. Ve bu yeni dönemde de dronları durdurabilecek sistemlere sahip olmak çok ama çok kıymetli. İşte Türkiye'de bu açığını alka yönlendirilmiş enerji silahı ve Korkut hava savunma sistemi sayesinde kapattı. Ben de bu videoyu Alka için ayırdım. O zaman başlayalım. Videoya geçmeden önce içeriğimizi beğenerek kanalımıza abone olmayı unutmayın değerli dostlar. Desteğinize çok ihtiyacımız var. Alka yönlendirilmiş enerji silah sistemi üzerinde kamera, silah veya patlayıcı yük taşıyabilen mini mikro İHA sürülerini veya Rus askerlerinin başlarına bela olan FPV drone gibi asimetrik hedeflere karşı elektromanyetik ve lazer teknolojisini kullanarak saldırıyı bertaraf edebilen çok yakın hibrit hava savunma sistemidir. Ayrıca Alka, meskun mahaldeki bombalı tuzaklara ve yol kenarlarına bırakılan el yapımı patlayıcıların imhasını da kullanabilmektedir. Gece ve gündüz görev yapabilme yeteneğine sahip olan Alka, drone tespit radarı ile 100 hedefi aynı anda takip edebildiği gibi 750 metreden 1500 metre menzile kadar yakın hava desteği sunabiliyor. Alka'nın en önemli özelliklerinden biri de hiç şüphesiz cephane kısıtı olmadan düşük maliyetli savunma yapabilmesi. Şöyle ki Alka, elektromanyetik sinyal karıştırıcısı bulunan lazer silahı olması sebebiyle çok az maliyetle etkin savunma yapabiliyor ve belki de en önemlisi mühimmata ihtiyaç duymuyor. Durum bu olunca Alka korumasında sahada görev yapan askerler acaba sıradaki drone saldırısı nereden gelecek diye gökyüzünü seyretmek yerine cephe hattında önüne bakabilecek. Bu da askerlere robotlarla savaşmak yerine gerçek hedefleriyle uğraşmalarına imkan tanıyacak. Sırf bu açıdan bakarsak bile Alka'nın korunmasında bulunan askerler psikolojik olarak daha rahat olacak. Ayrıca Alka bilinenin aksine sadece sahada bulunan askerleri koruma amaçlı zırhlı araçların üstünde bulunmuyor. Kritik askeri tesis ve devlet kurumlarına konuşlanarak yine drone tehditlerini önceden algılayarak imha ediyor.
Yani kısaca özetlersek, olası drone tehditlerini elektromanyetik karıştırma silahı ile engellenmesini ve lazer silahı ile de hedefin imha edilmesini sağlayan Alka, iki katmanlı hava savunma sistemi ile Türkiye'nin gücüne güç katıyor. Ve Alka tüm bu özellikleri ile de çelik kubbe hava savunma sisteminin ilk halkası olacak. Allah'a emanet olun değerli dostlar.